Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir laptop, netbook ne derseniz deyin tamiriyle karşınızdayım. Bu videoyu akşam benim yoğurtlu videomda duyurmuştum. Yapacaktım dün aslında ben. Yani o videodan sonra buna da el atacaktım ama kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Denize giderken mutlaka bilinçli gidin. Bunu zaten söylemiştim arızasını. Açılıyor, tetikliyor anakart, ışığı falan yanıyor, fanı dönüyor. Yalnız görüntü vermiyor. Böyle bir de hard diskimiz var. Harici bir hard disk. Bunu bilgisayara taktığımız zaman burada kontrol ışığı falan yanıyor. Yalnız bilgisayarla iletişim kuramıyoruz. Kablosunda da arıza olabilir. Bu kartta da arıza olabilir. Hard diskin kendisinde de arıza olabilir. Yani ya bundadır ya şundadır. Helvacının kızındadır. Ona da bakacağız. Olur veya olmaz. Benim asıl konum bu. Bu netbook'u bir şekilde hayata döndürmemiz gerekiyor. Şimdi kameramızı yakına alalım. Önce bunu bir sökelim. Bu netbook nasıl sökülüyor? İç kısmına bakalım. İç kısmında ne gibi donanımlarda uğraşacağız, oynayacağız. Sırasıyla görelim mi? Videoya geçmeden önce videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Hadi arkadaşlar, video başlasın. Şimdi öncelikle her zaman dediğim gibi bataryasını çıkararak işe başlayalım. Batarya üzerindeyken kesinlikle cihazlara dokunmuyoruz. Şurada birkaç vidası var. Onları alarak işe başlıyoruz arkadaşlar. Burada milimetreleri üzerlerinde yazıyor. Bir 4 milim X4 diye geçiyor. X8 diye geçiyor. X8 dedikleri 8 milim. X4 dediğimizde yarısı boyunda olanlar, kısa olanlar. Bu şekilde vidaları, yani kısa X4 yerine X8 taktığınız zaman arkadan çıkıp kasayı bozabilir. Onun için bunlara dikkat etmenize fayda var. Birinci testi yapalım. Hard diskimizi devre dışı bırakıyoruz. Çünkü hard diskte de herhangi bir sıkıntı olduğu zaman bilgisayarımız bazen açılmayabiliyor. Şuradan açalım ve ekrana bakalım, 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 bakalım. Açılıyor bilgisayar. Gördüğünüz gibi fan falan dönüyor. Yani anakart tetikliyor ama görüntü gelmiyor. Yani hard diski eledik. Burada ikinci bir testimizde cihaz üzerinde HDMI ve VGA girişi oluyor genelde. Bunda hem HDMI var gördüğünüz gibi hem de VGA var. Benim şu anda monitör HDMI olduğu için buradan da bir görüntü alalım. Buradan HDMI'den çıkış alabilirsek, görüntü alabilirsek bu durumda ekrana yöneleceğiz. Yani burada herhangi bir işlem yapmayacağız. Bilgisayarımızı bizim ekranımıza bağlayalım. Açıldı. Açıldığı zaman görüyorsunuz fan tetikliyor. Ekrana da görüntü gelmedi maalesef. Görüntü gelmiyor. Bu durumda bizim ekran kartı çipinde sorun var. Bir de şöyle deneyelim. Şunun fişini çıkaralım. Bizim ekrana giden kabloyu çıkaralım. Sadece anakartı boş olarak deneyelim. Çünkü ekranda da bir sorun varsa görüntüyü kesebilir. Bir de böyle deneyelim. Daha sonra RAM'leri değiştireceğiz. Burada da açılmadı cihazımız. HDMI'den görüntü vermedi yani anlayacağınız. Şimdi vakit kaybetmeden cihazımızı sökelim. Cihazın arka kısmına ulaşmamız gerekiyor.
Üçüncü testimize başlayacağız. RAM'imizi çıkaracağız. Şöyle bir bakacağız RAM'imize. 2 GB DDR3 bir RAM elimizde varsa başka bir RAM'le deneyeceğiz arkadaşlar. Elimde DDR3 bir RAM var. Onunla deneyeceğim. RAM'de arıza varsa bu RAM'de onunla da açmayabilir çünkü. Evet arkadaşlar, RAM'i de değiştirdik. RAM'den de görüntü alamadık. İşlemci kısmında sorun yok. Sadece ekran kartı görüntü çipinde sorun var. Cihazın ekran kartı çipine voltaj girişleri normal. Yani girmesi gereken voltajlar giriyor. Ekran data kablosunun takıldığı kısma buraya kesinlikle veri göndermiyor. Hemen hemen bütün pinlerin uçlarında gördüğünüz gibi sıfır değeri çıkıyor. Bu da şu anlama geliyor. Bizim çip görevini yapmıyor. Kesinlikle buna ev ortamında yapacağımız hiçbir şey yok. Servise göndereceğiz. Servis çipini değiştirecek. O da 200 lira üzerinde bir masraf çıkar, değmez. 200 TL civarında bir paraya alabilirsiniz ikinci el piyasasından. İkinci konumuz 320 GB'lık hard diskimiz var. Böyle harici bir hard disk. Bunu arkadaşımız çalıştıramamış. Bir de biz deneyelim. Belki arkadaşımızın USB'lerinde sorun vardır. Bu kablo çift kablo. Bir tarafı veri yolu, bir tarafı da voltajını alıyor. Yani çift USB'den çalışıyor. Şu anda taktığımızda ışık Burada yanıyor görüyorsunuz. Yani voltaj geliyor. Bilgisayarda şu anda herhangi bir hareketlenme olmadı gördüğünüz gibi. Yani ekrana gelmesi gerekiyordu. Hard diski görmesi gerekiyordu. Işık yandığı halde görmüyor. Bu sizi yanıltmasın. Veri yolu kablosunda bir sorun olabilir. Öncelikle bu kısma müdahale etmeden önce ne yapıyoruz? Şimdi gelin değişik bir kablo deneyelim. Yani bu ikinci yöntem oluyor. Bakalım kablodan mıymış arıza? Işığımız yandı gördüğünüz gibi ama aynı deminki kabloda olduğu gibi herhangi bir ekranımıza görüntü vesaire gelmedi. Yani hard diski gördüğüne dair klasör açılması gerekiyordu. İlk yapacağımız iş kartın üzerine bakmak. Şöyle fiziki bir değişiklik var mı parçalar üzerinde? İlk baktığımda arkadaşlar şuradaki kondansatörün şeklinin bozulduğunu fark ettim. Küçük bir kondansatör var. Biraz patlamış. Alt kısmı komple patlamış. Üst kısmı da bombe yapmış. Yani tam olarak ayrılmamış ama bombe yapmış. Büyük bir ihtimalle bu kısa devre olmuş olabilir. Ondan dolayı cihazımız çalışmayabilir. 10 mikrofarad 25 volttan oluşan bir kondansatör. Burada artı eksiye dikkat ediyoruz. Şu beyaz taralı alan eksi oluyor. Kondansatörde de şu eksi taralı alan. Burada beyaz kısım var. Burası eksi oluyor. Bu kısımları dikkatli bir şekilde yerleştiriyoruz. Yana doğru bunu eğeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde duracak burada. Bundan sonra da çalışması arkadaşlar hard diskin şu alt kısmına da bakacağız. Daha önce bildiğiniz gibi hard disklerin alt kısmından da oksitten dolayı sıkıntılar olduğu zaman söküp silgiyle temizledikten sonra çalıştırabiliyorduk. Bu şekilde deneyelim. İnşallah çalışır. Hard diskimizi taktık. Gördüğünüz gibi hard diskin içerisini gördük. Burada silmeyiniz, sürücüler, yedekler diye dosyalarımız açıldı. Çalışıyor da sorun gözükmüyor şu anda. Keşke laptopu da yapabilseydik. Laptopu dediğim gibi ev ortamında yapılacak durumu yok. Ev ortamında yapmamız gereken bütün işlemleri yaptık. Ondan öteye profesyonel atölyelerde, servislerde yapılması gereken bir arıza. Hard diskimizi elimizdeki imkanlarla şöyle bir kondansatörle çalışır duruma getirdik. Kondansatörümüz kısa devre olduğu için cihazımız çalışmıyordu. Aynen şöyle çıkaralım takalım. Çalışıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sorun yok. Söz verdiğimiz videoyu çekmiş olduk. Ve gelenek haline gelen bir abonemizin sorusunu cevaplayarak videomuzu kapatalım. Sağ hocam demiş. Aleykümselam kardeşim. Casper Nirvana MB 156 laptop model falan filan. Wireless soketinden bağladım makineye fakat açılışta Casper logosunda kaldı. Laptopa ekran kartı videosuna yorum yaptığına göre laptopunuza ekran kartı takıyorsunuz. Wireless soketinden taktığınız kablosunu yalnız görüntü alamadınız. BIOS'a girdim. Oradan ekran kartının birisini kapatmaya çalıştım. Orada öyle bir ayar yok dediniz. Bazı modellerde olmuyor. Onun için ne yapıyoruz? O harici ekran kartı soketini tekrar yerinden çıkarın. Bilgisayarınızı normal şartlarda açın ve bilgisayarımda Özellikleri tıklayarak aygıt yöneticisinden orada zaten gözüküyor. Birisi Intel, birisi AMD veya ona benzer bir ekran kartı alt alta gözüküyor zaten. Onlardan birisini orada sağ tıklayarak kapat, devre dışı bırak gibisinden ayarlar var. Onu devre dışı bıraktığınız zaman, ikinci ekran kartını devre dışı bıraktığınız zaman bu sorunu büyük bir ihtimalle çözeceğinize inanıyorum. BIOS'tan değil de bilgisayar açıkken bilgisayardan yapacağım. Umarım sorunuzu çözmeye yardımcı olmuşumdur Mustafa Abay kardeşim. Bir dahaki videolarda buluşana kadar burada izlediğimiz videolarımızı paylaşalım. Like atmayı unutmayalım. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güneşte yanmayın. Eyvallah arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sadık abi kusura bakma. Birini kurtardık. Öbürü artık emekli olsun. Eskimiş. Yeni bir bilgisayar alsın. Canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok.